Arkadaşlar, bu gördüğünüz kayalar yani büyükleri 5 tondan aşağı değil. Şimdi deremiz ise bu dere, derecik. Yani karşıya 8-10 kere geçtim. Efendime söyleyeyim. Yani çok zayıf, ne kadar küçük diyorsun ama bu buraya müthiş bir kaya getirmiş. Ve bayağı bir mesafeden yuvarlamış. Şimdi şu yan tarafı görüyorsunuz, bakın eğimi. Bakın orada da bir kavis var. Yani eğim de düz değil. Kavisli bir yapı var burada. Çok küçük tektonik olaylar olmuş ama dağları yükseltmiş. Şimdi geliyorsunuz, eğim burada geliyor, geliyor. Tam bu noktada eğim, yani eğimdeki kayaların kireç taşı ağırlıklı bir yapı olduğunu görüyorsun. Eğimdeki kayalar tam suya girdiklerinde sert ve keskinleşiyorlar. Şimdi aklıma şu geliyor, acaba suyun mineral yapısı mı onu bu hale getiriyor? Aynı cins kaya. Tabii kırıp içeriğine bakıp numune almak lazım. Bu kaya çok sert görünüyor. Acaba diye aklıma getiriyor ama tabaka farkına da pek ihtimal vermiyorum. Su kaya üzerinde akarken binlerce yıllık bir akıntıyla kayanın yüzey mineral yapısını değiştirdiğini düşünüyorum. Tabii konunun uzmanları jeoloji, şurası, şu dal arkadaşlar bakın. Yosun kaplı şu dal yaklaşık zemin üzerinden 4 metre 5 metre yukarıda. Bu dere bulunduğumuz noktaları doldurarak geliyor. Yoğun olarak su akışı sel durumlarında bu noktalar su basıyor.